Kaç yıldır buradasınız?
Da.
Neredeydiniz?
Yani 12 senedir buradayız.
Mahallede.
He.
Kardeş Aile çerçevesinde arkadaşlarımız sizlerin yanındalar. Bu projenin yürütücüsüler ama asıl projeyi sahiplenen değerli Eda Hocam ve diğer öğretmen arkadaşlarına da bu projeyi sahiplendikleri için teşekkür etmek gerekiyor. Onlar her türlü böyle hem çocuklarımızın hem sizin eksiği, sıkıntısı, ihtiyaçları, sorunları, belki hani böyle destek olabilecekleri ne olursa bu alandaki desteklerini esirgemiyorlar. Yani gerçekten ben kurumun başındaki kişi olarak çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu duyarlılığınızdan dolayı sizlere minnettarız. Amacımız da zaten sayının arttırılması ve her bir insanımıza sıkıntısı olan, derdi olan, kendi geçimini sağlayamayacak durumda olan ya da bir şekilde aile düzeni, aile birliği bozulan ailelerimize yardımcı olmak. Proje uygulamaya başlandığı günden itibaren aslında güzel bir proje ve insanların da ilgi duyduğu bir proje. Tabii haberdar etmek gerekiyor. Aslında bunların belki çok ilan edilmesi çok doğru değil ama en azından hani haberdar etme noktasında da böyle bir projemizin olduğuyla ilgili de mecburen hani izah etmemiz gerekiyor, anlatmamız gerekiyor.
Aldın mı Muhammed?
Biz nihayetinde gizli saklı yanlış bir şey yapmıyoruz. Derdimiz bir ailenin hayat standardını yükseltmek. Bunu da birlikte yapmamız haliyle bizi de güçlendirir, sizi de güçlendirir. Başkasının da belki bu anlamda bu duyarlılığına vesile olur.
Vesile olmuş olur. İnşallah.
Allah razı olsun. Rabbim sizlerin bu desteğinizi, bu yapmış olduğunuz yardımları katında kat kat böyle daha güzel mükafatlarla mükafatlandırsın.
Hepimizden inşallah. Amin. Amin.
Rabbim sizler gibi böyle hayırsever ve duyarlı kişilerimizin de sayısını çoğaltsın diyorum.
Amin inşallah.
Kardeş ailemiz sizin her türlü sorun sıkıntınızla ilgilenecekler.
Ayağınıza sağlık. Sağ ol, Allah razı olsun.
Özelde de gençlerimizin, çocuklarımızın eğitimle ilgili olur, sizin evle ilgili olur. Başka ne ihtiyacınız, ne eksiğiniz varsa bize söyleyin. Onu da biz ekstradan halledelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yine ailemiz elini, eteğini buradan çekmez. Size destek olur.
Geçelim.
Efendim, çekiyorum Sayın Başkan.